Emekliliğe yaklaşıyorsanız veya halihazırda emekli olduysanız, daha da genel olarak risk iştahınız çok çok düşükse, riski minimumda tutmak istiyorsanız işte bu E T F kompozisyonu size göre olabilir. altmış yaş ve üzeri yatırımcılar için en önemli hedef artık sermayeyi korumak ve istikrarlı gelir elde etmektir. Bu yüzden portföydeki hisse ağırlığını iyice azaltıp tahvil ve temettü E T F'lerini daha çok öne çıkartıyoruz. Portföyün yüzde otuz beşini hala S and P beş yüzü takip eden V O O veya genel Amerikan borsasını takip eden V T I'ye bırakıyoruz. Bu şekilde güvenli omurgamızı koruyoruz. S C H D'yi yüzde otuza çıkartarak temettülerden gelen pasif geliri arttırmayı, arttırmayı ve dalgalanmayı azaltmayı hedefliyoruz. Diğer tahvil E T F'leri olan A G G ve B N D'yi yüzde yirmiye çıkartıp büyük piyasa düşüşlerinde güçlü bir koruma sağlıyoruz. Ayrıca yüzde on ile hala V X U S, V E U ile global çeşitlendirmeye devam ediyoruz. Son olarak yüzde beş ila Q Q Q'yu minimumda tutuyoruz. Büyümeyi tamamen bitirmeden çok çok düşük seviyeye indiriyoruz. Bu dağılımın amacı ana parayı korumak, volatiliteyi düşürmek ve istikrarlı bir gelir yapısı oluşturmak. Bu ve daha fazlasını takip etmek istiyorsanız Borsa Pusulası kanalıma gelebilir, abone olabilir, içeriklerimizi izleyebilirsiniz. Bol kazançlı günler dilerim.